Hazreti Mevlana'nın bendesi, Mevlevi dedesi Hasan Çıkar Dede'ye sorduk. Cenab-ı Allah Kur'ân-ı Kerîm'de buyuruyor ki, bu Kur'ân gizli kitabın içindedir. Ayşe Validemiz de Peygamber Efendimiz için diyor ki, o yürüyen Kur'ân idi. Yani canlı Kur'ân idi. Bizler Kur'ân'ı biliyoruz fakat bu ayette Kur'ân'ın gizli bir kitap içinde saklanmış olduğu söyleniyor. Bu ne demektir? Hasan Çıkar dedemiz sorumuzu şöyle yanıtladı. Kur'ân-ı Kerîm rafta dururken isterse yıllarca dursun oradan dile gelmez. Kur'ân-ı Kerîm ancak insanla dile gelir. Şimdi ayette söylendiği gibi Kur'ân'ın içinde bir gizli kitap var. Bu gizli kitaptan maksat kimin hitap ettiğidir. Yani Hazreti Muhammed Efendimiz insanlara hitap ederken hep o içindeki gizli kitaptan konuşmuştur. Onun her zerresinden Allah işlemiştir. Beyit: Ova baştanbaşa altınla, para ile dolu olsa hiç kimse Allah'ın izni olmadıkça bir arpa bile alamaz. Tutulmadan, kekelemeden yüzlerce kitap okusan Allah takdir etmediyse aklında hiçbir şey kalmaz. Fakat Allah'a kulluk edersen bir kitap bile okumadan yeninden, yakandan duyulmadık bilgiler bulursun. Mesnevi Cilt 6 1930. Beyt. Hazreti Muhammed Efendimiz nefsine ızdırap vermek için akşamları yatsı namazından sonra sol ayağı üzerinde dururdu. Sol ayağı yorulunca sağ ayağı üzerinde durmaya devam ederdi. Bir gün, iki gün, 5 gün derken bir akşam yine bu şekilde nefsine ızdırap verdiği sırada Allah'tan bir nida geldi. Habibim, hani sen beni çok seviyordun? Hazreti Muhammed cevap verdi. Evet, çok seviyorum. Peki o zaman neden bana ıstırap veriyorsun? Peygamber Efendimiz şaşırarak, ben sana nasıl ıstırap verebilirim Allah'ım dedi. Cenab-ı Allah seslendi. Sen sol ayağın üzerinde duruyorsun ya, senin her zerrende ben varım. Sen yorulduğun zaman aslında ben yoruluyorum. Sen beni çok sevmektesin ama böyle yapmakla da bana ıstırap vermektesin. Beyit: Güneşte mahvolan zerrenin savaşı vasıftan hesaptan dışarıdır. Zerrenin kendisi de nefesi de mahvoldu mu artık onun savaşı ancak güneşin savaşıdır. Onun kendiliğinden hareketi de kalmamıştır, duruşu da. Neden? Biz Allah'a dönenleriz sırrından. Biz kendimizden geçip senin denizine döndük. Asıldan süt içtik, geliştik. Ey gulyabaniye aldanıp yolun ferilerine dalan ey usulsüz kişi! Sen asıllardan az bahset. Mesnevi Cilt 6, 40. Beyt.
Eğer bizler de mürşidimiz vasıtasıyla Hazreti Muhammed Efendimiz'i kendimize bende etmeye yola koyulursak, haliyle o da bizim kitabımız olur. Zaten bizler de burada içimizdeki o kitaptan konuşuyoruz. Yani o ne buyurursa sizlere öyle hitap ediyoruz. Genelde sohbetler akıla hitap eder. Fakat bizim sohbetlerimiz hem akıla hem de gönüle hitap eder. Kaside. Eğer sen bana aşıksan ben seni perişan ederim. Beni iyi dinle. Şu fani dünyada az ev yap. Sonra onu yıkar viran ederim. Beni iyi dinle. Arılar gibi, karıncalar gibi yüzlerce ev yapsan, yine seni kimi kimsesiz, evsiz barksız bırakırım. Beni iyi dinle. Sen erkek kadın bütün insanların sana hayran olmalarını, sana karşı duydukları sevgiyle mest olmalarını istiyorsun. Fakat ben seni mest etmeyi, seni şaşkın hale getirmeyi istiyorum. Madem ki Halil'sin, ateşten korkma. Emin ol. İçin rahat etsin. Ben ateşi sana yüzlerce gül bahçesi yaparım. Beni iyi dinle. Sen Kaf Dağı olsan, seni hızlı hızlı dönen değirmen haline getirir, seni fırıl fırıl döndürürüm. Beni iyi dinle. Sen belki de hünerde zamanın Eflatun'u, Lokman'ı olsan, seni bir bakışta hiçbir şey bilmez bir hale getiririm. Beni iyi dinle. İsmail gibi seni kurban etmek istemem. Boğazına bıçaklar sürmem. Ne el görünür ne yara görünür. Beni iyi dinle. Ben devlet kuşuyum. Senin başına gölge düşürmek lütfunda bulundum. Böylece seni eşsiz üstün bir padişah yapacağım. Beni iyi dinle. Kendine gel de az oku. Lüzumsuz kitaplarla kendini yorma. Sus, sabırlı ol. Ben seni kitap yapayım. Ben seni Kur'an'ın ta kendisi yapayım. Divan-ı Kebir, Cilt 5, 2204. Beyit. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan Çıkar dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.